Herkese tekrardan merhaba. Bugün yeni bir podcast ile karşınızdayım. İkinci podcast'im bu ve konumuz da kapaktan anlaşılacağı üzere Met Gala. Yani Met Gala'yı yorumluyoruz. Bir tık geç kaldım gibi bu videoyu yayınlamak için gibi geliyor bana. Çünkü sanki herkes bütün Met Gala videolarını yayınladı da ben en sona kaldığım gibi hissettim. Fakat kıyafeti her zaman yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Bu seneki Met Gala'yı yorumlamadan önce birazcık konsepti incelememiz gerekiyor. Çünkü Met Gala'da her zaman her sene farklı konseptler belirleniyor ve buraya katılacak olan insanların da bu konsepte uygun olarak giyinip gelmesini istiyorlar. Fakat bazı ünlülerimiz ne yapıyor? Uygun olarak giymiyor tabii ki. Kardeşim zaten bir sürü sene içerisinde ödül gecesi, galalar oluyor. Zaten istediğini giyinip gidiyorsun oraya. Bir tane konseptli gece var. Buna da uygun giyin be kardeşim ya. Galanın kısa bir tarihine bakacak olursak Metropolitan Sanat Müzesi Kostüm Enstitüsü için bir yardım ve bağış toplama etkinliği aslında. Genellikle Mayıs ayının ilk pazartesi düzenleniyor ve gerçekten de çok miktarlarda paralar toplanıyor. Bu seneki konsepte baktığımızda da aslında siyah stil ve terzilik ön planda. Siyahi erkek modası aslında var. Birazcık düşündüğümüzde evet, Met Gala konseptlerini anlamak biraz zor olabilir. Çünkü genellikle derin anlamı olan kelimeler seçiyorlar. Birazcık da düşünmemizi, kafa yormamızı istiyorlar tabii ki de. Algılayabiliyorsun. Ona göre giyinip gelmemeniz de bilemiyorum yine hala. Dikiş, terzilik artı tarih. Siyahi kültürle bir birleşim var. Tabii ki bunların dışında da kendi stilinizi yansıtacak parçalarla özel kostümler, özel dikimler de ön plana çıkmış oluyor. Gelelim kıyafet yorumlamaya. Kıyafet yorumlarken de şöyle, tabii ki konsepte uygun mu değil mi ilk önce buna bakmamız gerekiyor. Bir de tabii ki de kendi moda anlayışım da ön planda olacak. Bir de şöyle bir fikrim var benim. Bu galaya uyumlu gelmeyenlere bence ceza versinler. Mesela bir sonraki sene katılamıyorsun diye. Bence güzel bir fikir sizce. Bunu bir düşünün ama telif hakkı bana ait, haberiniz olsun. Bana haber verirsiniz böyle bir ceza sistemi uyguladığınızda çok iyi olur diye düşünüyorum. İlk kişimiz Rihanna. Şimdi Rihanna'ya baktığımızda bu sene fötr şapkalar, ceketler, takım elbiseler, parlak ayakkabı gibi kıyafetler ön planda. Bakıyorum bunları karşılıyor mu? Karşılıyor gayet. O yüzden sevdim bu elbiseyi. Önden bakıldığında çok güzel ama yandan bakıldığımızda o ceketin duruşu, o ceketin arkaya doğru böyle yere doğru bağlanışı beni gerçekten biraz rahatsız etti. Keşke ceketi alıp beline bağlasaydın daha güzel olurdu diyorum. Ama yine de güzel. Konsepte uygun. O yüzden Riri galada kalabilirsin. İkinci birey Sydney Sweeney. Şimdi Sydney'e baktığımızda, bakamıyorum daha doğrusu. Hadi baktığımızda parlak, pullu payetli böyle bir elbiseyle gelmiş gibi. Saçını öylece ne yapmışsın? Makyajın desem buradaki kuaförler, mahalle kuaförleri yapıyor zaten bu makyajı bence. Küpeler Sen ne yaptın? Sen konseptin K'sinden bile geçmemişsin Sydney'cim. O kollar desen kısa kollu, sanki böyle bir sünnet annesi vibe'ı var sende sadece. O yüzden no. Köyüne dönebilirsin Sydney. Köyüne dön. Köyüne dön dediğimizde de hani köylüler alınmayalım. Bu bir mizah sadece. Üçüncü kişiye baktığımızda Blackpink'ten Jennie var. Ben bir şey sorabilir miyim? Beni bu konuda aydınlatın lütfen. Blackpink'ten biz Jennie'yi, Lisa'yı, Rose görüyoruz ama benim Jisoo'm nerede? Aslında Jisoo'yu daha böyle benimsiyorum. Onlar arasında daha hoşuma gidiyor. Fakat şöyle bir düşünce var aklımda. Sanki Jennie, Lisa ve Rose daha çok globale ulaşmak için uğraşıyorlar gibi. Yani bir dünya starı olma yolunda ilerliyorlar da Jisoo sanki daha böyle mütevazi, kendi hayatında ülkesinden çok da çıkmayan bir hayat sürmek istiyormuş, bir kariyer sürmek istiyormuş gibi de geliyor bana. Acaba dil bariyeri mi var? O yüzden mi çekiniyor hani? Bu konuda beni aydınlatırsanız seviniriz. Evet, marka elçilikleri oluyor Jisoo'nun ünlü markalarla ama çok böyle kendi ülkesinin sınırları dışına çıkmayan biri olduğunu düşünüyorum ben. Neden, bunun sebebini biliyorsanız veya ben yanlış düşünüyorsam bu konuda aydınlatırsanız sevinirim. Jennie'ye baktığımızda şapkası, özellikle kıyafetinin etek ve pantolonla birleşik olmasını çok beğendim. Çünkü feminen bir görüntünün yanında maskülen bir görüntüyü de koruyor. Gerçekten beğendim. Galada kalabilirsin Jennie'cim. Colman Domingo diye bir <laughs> evlatcağızımıza denk geliyorum <laughs> ben. Gerçekten çok anlamamakla birlikte ne yapmak istediğini. Evet, takım elbise giyip gelmemişsin. Bravo öncelikle bir erkek birey olarak. Üstündeki yeleğimsi şey, evet, vatkalı böyle ceketimsi bir hava veriyor konsepte uygunluk açısından ama o geri kalan Ütopya'dan gelmişsin gibi böyle bir Yüce Honos vibe'ın var. Uzun pileli etek perdeni ben çok beğenemedim. Sanki açacak da içinden çok güzel bir şey çıkacakmış da gibi geliyor ama öyle olmamış. Köyüne dönebilirsin. Sabrina Carpenter. Sabrina, öncelikle şunu söylemek istiyorum ben Sabrina için. Evet, sarı saçları ve kendi çok büyük gösteriyor gerçekten yaşından ama bunu da isteyerek yapıyor gibi. Hani böyle bir nostaljik hava katmak istiyor. Öyle bir aura yaratmaya çalışıyor ama sadece de çalışıyormuş gibi geliyor bana. Bilmiyorum, yanlış düşünüyorum. Onun dışında kıyafetine baktığımızda konsepte uygun mu? Evet, uygun ceketiyle. Arkasındaki kuyruk hoşuma gitti ama daha da konsepte uygun olanlar var. Yakası çok güzel. Elbisenin rengi çok güzel. Böyle bordo kahve arası rengine bayıldım. Sadece sanki bu ayakkabı yerine farklı bir ayakkabı tercih edilebilirdi. Biraz daha çizmemsi botumsu gibi, hani bacaklarını bu kadar daha ortaya çıkarmayan bir şey diye düşünüyorum. Daha güzel olabilirdi. Ama yine de beğendim. Galada kalıyorsun Sabrina. Kylie Jenner. Fark ettiyseniz bu Jenner kardeşler artık geçmişteki kadar popüler değiller ve sanki de bunu da sürdürmeye çalışıyorlarmış gibi geliyor. Acaba eskiden de mi rüküştüler? Özellikle Kylie eskiden de mi rüküştü? Biz anlamıyorduk. Şimdi mi acaba görüyoruz gerçekleri? Beğenmedim. Çok sade. Tamam, tül var. Yok ya. Yani bir takı bile yok. Beğenmedim ben. Yok, olmamış.
Bir de Kylie Jenner gerçekten çok büyük göstermiyor mu yaşını, yaptığı estetik operasyonları yüzünden? Büyük ihtimal makyajı da öyle. Kim Kardashian'la aynı yaşta gibi. Olamaz böyle bir şey ya. Köyüne dön. Teyana Taylor. Ben bu kadına bayıldım. Konseptin içinden de geçmiş. Kendi duruşu, aurası. Yani bakar mısınız? O kadar çok detay var ki. Yani yaka kısmındaki kolye gibi şey, broşürleri, şapkasındaki tüy, zincirleri, bastonu, ayakkabısındaki detaylar, üstüne örtü, gocuktaki böyle bir arkasındaki pilalar o kadar iyi ki. Sen bu işi yapmışsın Teyana Taylor. Bravo. Belki en iyisi bu olabilir. Sıradaki Gigi Hadid. Ben kendi yorumumu katacak olursam Gigi'yi aslında geçmişten beri aurası biraz sönük buluyordum. Kendisini çok yani takip etmiyordum o yüzden. Ve şu anda da etraftaki yani videolardan duyduklarım kadarıyla da Gigi'nin gitgide böyle bir söndüğünü, bir aurasını kaybettiğini söyleyenler var. Buna katılıyorum. Geçmişte de böyle düşünüyordum çünkü dediğim gibi çok alakasız, konseptin K'si yok yine. Yani bu arada ben şunlara dikkat etmedim. İşte bu kıyafeti kim tasarlamış, şuna buna bir gönderme var mı diye. Bence bu kadar da biz bir seyirci olarak bunlara bu kadar detayını bilmemize gerek yok. Çünkü görünüş bayağı bir şey kaplıyor zaten Met Gala'da. O yüzden hani konsepte uygun mu? Uygun. Görünüşte bunu bize verseler yeterli diye düşünüyorum. Elbise bir kere çok sönük bir elbise. Bu kadar parlak bir kumaş, bu kadar sönük bir elbise olabilirdi. Makyajı olsun, saçı olsun. Tam saçı yine bir tık daha iyi bülbül yuvalarıyla bezenmiş. Ama makyajı da çok sönük. Beğenmedim. Çok dikkat çekmiyor. Yani sıradaki bireyimiz Zendaya. Şimdi Zendaya yorumlar gördüm. Bu sefer o olmamış diye. Bence olmuş. Konsepte gayet uyuyor. Bembeyaz giyinilmesi de benim çok hoşuma gidiyor. Gözüme güzel geliyor. Özellikle esmer insanların bembeyaz giymesi çok hoşuma gidiyor. Şöyle biz şimdi Zendaya'nın diğer ödül törenlerindeki kıyafetlerini bildiğimiz için genellikle daha tarz parçalarla geliyor. O yüzden belki bu sönük ve sade kalmış olabilir aslında. O yüzden de olmamış diyenlerle karşılaşıyor olabiliriz. Zendaya'nın böyle bir maskülen enerjisi de var. O yüzden bu takım bunu da çok güzel yansıtmış. Ben beğendim kendisini. Galada kalabilir diye karar verdim. Dua Lipa. <laughs> Dua Lipa'nın hiçbir şey olmamış. Ne saçını beğendim, ne makyajını beğendim. Makyajı yok gibi bir şey zaten. Ne takılarını, üstündeki desen, her katmanda farklı bir desen var. Ve elbise dümdüz iniyor. Elbisenin duruşu hiç güzel değil. Böyle kas katı duruyor gibi geliyor bana sadece. Size de öyle gelmedi mi? Başka bir yorum yapamıyorum <laughs> gerçekten. Kim Kardashian. Kim Kardashian'a ben yorum yapmasam olur mu? Kendisini hiç sevmiyorum da. Yok, beğenmedim. Her kıyafetinde dekolte verme çabası beni artık yıldırdı. Geçiyorum ben Kim'i, sana yorum yapmıyorum ya.
Bye bye. Lisa. Evet, Lisa'nın fotoğrafları bayağı bir önüme düştü sosyal medyada. Plana çıkan bir kıyafeti oldu. Bir kere Lisa'nın vücuduna gerçekten güzel yakışmış. Özellikle ceketi çok güzel duruyor. Modeli de çok güzel ceketin. Böyle işlemelerini de ben çok beğendim. Marka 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 böyle üstündeki şeyler. Yine de güzel duruyor. Beğendim Lisa. Galada kalabilirsin. Anne Hathaway'e geldik. Geldik ama <laughs> yani sanki her zaman görebileceğim bir kombinle çıkmış gibi. Kimin tasarladığını bilmiyorum. Bir göndermesi olduğunu gerçekten bilmiyorum. Sadece görünüşe bakacak olursam fazla sade geldi bana. Sanki böyle bir bayramda, seyranda giyilebilecek bir parça gibi geldi. Ben beğenmedim. Lana Del Rey. Lana Del Rey'i ben çok severim. Müziklerini dinlerim. Hatta eskiden daha da çok dinliyordum. Güzelliği de çok hoşuma gidiyor. Bu hüzünlü, nostaljik havası. Güzel bir tasarım diye bir yerde görmüştüm. Belli oluyor zaten. Ben beğendim. Lana Del Rey'e yakıştırdım. Herkese yakışmayacak bir parça gibi duruyor açıkçası. Sadece çok hoşuma gitmeyen kısım sanki eteğinin rengi bir tık daha üstüyle tamamlayıcı bir özellikte olabilirdi diye düşünüyorum. Geri kalan her şey benim çok hoşuma gitti. Burada kalabilirsin. Nicole Kidman. Anlayamadım pek. Sanki emniyet kemerini böyle ikiye katlamış da koymuş gibi karnına duruyor. Benim müthiş yorumum bu şekilde. <laughs> Çok da böyle sade ama olmamış bir sadelik. Sadelik güzel aslında. Beğenmedim. Sıradaki isim Doja Cat. Doja Cat'ten de tam da beklenen bir kıyafet. Yani Doja Cat ne giyse Met Gala'da, ne giyse bu konsepte bunu giyerdi. Ben şaşırmıyorum o yüzden. Kendi çılgınlığına da uygun bence. Saçıyla olsun, üstündeki bu hayvan deseniyle olsun, vatkalı abartı ceketiyle olsun. Nostaljik bir hava da veriyor kendisine. Ayakkabıları da ben beğendim. Konsepte de uygun. Kendi tarzına da uygun. Tam olarak özel bir kostüm kendisine göre. Kendi tarzıyla harmanlanmış. Konsepte de uygun. Tam olarak bu yani aslında. Galada kalabiliriz. Cardi B. Cardi B'ye çok eleştiri gördüm ben. <laughs> Ama Cardi B'den de beklenecek bir kıyafet. Niye şaşırdınız ki? Ben bunu anlamadım. Kendisine yakışmış mı? Yakışmış. Cardi B'ye böyle şeyler yakışıyor. Elbisesinin bu dokusu benim hoşuma gitti. Bir brokolimsi havası var sanki, değil mi? Evet. Bir brokolimsi havası var. Saçlarıyla, kıyafetinin dokusuyla olsun. Konsepte de uygun. Ceketi, takım elbisesi. Beğendim Cardi'cim. Galada kalabiliyorsun. Buradaki isim Shakira. <laughs> Shakira niye her ödül törenine böyle rüküş bir şekilde geliyor? Kendisini rüküşler kraliçesi olarak adlandırmama çok az kaldı gerçekten. Ya biz seni seviyoruz Shakira, bir tık daha özen lütfen yahu. Konsepte hiçbir alaka yok maalesef. Yani normal bir ödül gecesinde bu kıyafette giyse olur yoktu da. Burada hiç yok ya. Jenna Ortega. Jenna Ortega'nın ben kıyafetini çok anlamlandıramadım açıkçası. Ne bir fötür şapka, ne bir parlak böyle bir ayakkabı. Tamam, kendisi parlak. Ne bir takım elbise vibe'ı veren bir şey, ne bir ceket. Konsepte uygun bulmadım. Jenna Ortega da çok böyle bana Şu vibe'ı veriyor. Çok Türk vibe vermiyor mu ya? <laughs> Bana gerçekten bir anda şimdi Türkçe konuşacakmış gibi bir havası var. Bana öyle geliyor, sizce de? Ama köyüne uğurluyorum seni maalesef. Kendall Jenner. Kendall Jenner'ın ben aslında kıyafetini çok beğendim. Kendisine çok yakıştırmış. O gri'nin tonda olsun, takısının orada boynuna daha yakın bir şekilde duruşu olsun. Ceketindeki vatkaları, eteğindeki kuyruk. Ben çok beğendim kendisini. Sadelik dediğinde de bu şekilde olmalı bence. O yüzden galada kalabilirsin Kendall. Sıradaki isim Jodie Turner-Smith. Bu kadın ben tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Oyuncu mu, şarkıcı mı bir fikrim yok. Fakat kıyafeti gerçekten çok iyi. Tenine de çok yakışmış rengi. Şapkasının duruşu olsun. Bu etek ve pantolon birleşimi hoşuma gitti bu konsept içinde. Dokusu çok güzel bir kere elbisesinin. Rengi de çok güzel. Ayakkabısı da öyle. Daha ne olsun? Çok güzelsin. Galadasın. Hailey Bieber. Sevmiyorum ben kendisini pek. Yani burada eskiden Justin Bieber fanı olmamla da bir alakası olabilir mi? Olabilir tabii ki, ona ben bir şey diyemiyorum. Fakat yani sen ceketini aceleyle böyle duştan çıkmışsın. Eline bir ceket geçirmişsin. İlikleyip gelmişsin kardeşim. Sen başka hiçbir şey yapmamışsın, kusura bakma. Ben after party'deki elbisesini beğenmedim. Hani korseli olan elbisesi var ya. Şu artık korseli tamam, ne güzel, Dilar Fındıkoğlu tasarlı Türk. Tamam, okey, gururumuz. Fakat onda da şüpheler var gerçi. O tarz elbiselerden de bıktım. O kadar çok ünlü giyiyor ki artık. Beğenmedim ben. Olmamışsın köyüne. Madonna. Madonna zaten duruşu Madonna yani. Takım elbisesi konsepte uygun duruyor. Fakat bayıldığım bir takım elbise mi oldu? Hayır, olmadı maalesef. Köyüne dönme, galada kalırsın ama Madonna olduğun için galada kalmanı rica ediyorum senden. Madonna ile de bitirmiş olduk. Bu şekilde bir Met Gala yorumum var. Dediğim gibi modacı değilim. Yani bunların duyurularını da yapmak zorunda mıyım bilmiyorum. Sıkıcı oluyor biraz. Kendi kafama göre bir yorumlama gerçekleştirdim. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Özellikle bu Blackpink konusunda beni aydınlatırsınız. Sevinirim tekrardan. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız ve videoyu da beğenirseniz tabii ki tadından yenmez. Herkese görüşürüz diyorum.